Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Herobrine Chember oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda XX Emre CGTXX var. Yani Emre var, hoş geldin.
Kanka. Ben senin sesini söyleyememiştim.
Tamam. Evet, şimdi
Tam bir konudan bahsedeceğim ben bugün. Hangi Games çekerim falan dedim de. Hani
benim 17 ve bitti benim. Ama galiba sen kazandın. Evet.
Arkadaşlar kanalı kapatıyorum. Yeni kanal açıyorum. Sağ olsun Burak bana yeni şey yaptı. Up. Update. Update.
Sakın düşme burada kanka.
Allah düşmeyelim de.
Ben de düşmedim.
İnşallah düşmem.
Şu an
İnşallah. İnşallah düşmem. Kas. Aha, oha. Böyle bir şans var mı ya?
of düşeceğim.
Aa, öldüm ya.
Bekle. Aa, ben de öldüm lag'dan dolayı.
Kanka, kanka, kanka. Lütfen bana vurma. Lütfen.
Sen de bana vurma. Ah be.
Bu ne lan? Hack, hack. Abi.
Ya burada hack mi olur ya?
Bilmiyorum ama.
Ay ölecektim.
Sıkıntı ya.
Ey ben kazandım. TNT.
Of ah.
Hayır TNT'ler.
İkinciyim ya.
Sen kazandın.
Oğlum bu demir blok en üstte çıkıyor işte. Evet arkadaşlar, kanalı kapatıyorum. Yani bunu söyleyeyim.
Yeni kanal mı açacaksın?
Evet.
Arkadaşlar Emre'nin kanalını aşağıda bulabilirsiniz.
Çünkü aynen şu anda yani belki açmamış olurum ama ileride açacağım.
Ah be, ben öldüm.
Çünkü millet öldü mü? Aa, bilmiyorum.
Evet.
Ben öldüm.
Hadi öldür. Öldür şu adamı. Öldür. Hadi. Bir kere daha vur gidecek. Ah be.
Okuyamıyorum ha.
Hangisi? Hangisi ya? Aa burayı o değil.
Evet, bu abi bu.
Ah be, ben yapamadım. Jumping the lava. Lava atla.
Arkadaşlar
En kolay bu olmalı.
dünyanın <laughs> arkadaşlar kanalı kapattırmamın sebebi aktiflik. O kanalda sizin hepsi yani her gün bir video atmaya çalışıyorum.
Okları bitir kanka.
Biliyorum biliyorum. Çok oynadım. Onunla düşeceğim ben. Bitirdim. 2-1 bitti. Diyecek. Diyeceğim ya. Bir de Leon.
Ya of ya, şu Leon önüme geçip duruyor.
Oğlum buradan izlemem lazım. Lütfen bir daha.
Aha ben buldum.
Abi ya.
Ben buldum. Sonuncuyum ya. Olamaz.
Of abi.
Teamiz.
Abi.
Team.
Biz bilmem ne yapalım.
Emre team. Team.
Team okey team. Oha sikim. Oha abi tek.
Oha lag.
Abi yemin ederim.
Lag var.
Abi Allah belanı versin yakın.
Lag var.
Onu bekliyorum.
Acayip lag var.
Kafası böyle tutuyor. Kafası böyle çak.
Oha oğlum ya, çok lag var.
Oğlum bu değil Abi inşallah alırsın bak. Abi sana güveniyorum.
Of. Oğlum bu ne ya? Çok lag var. Kitap. Biliyorum onu.
Salladım kitabı. Tamam. <laughs> O herhangi bir yere gidelim, herhangi bir yere 3 tane oluyor.
Ben yaptım.
Abi girdi.
Ah. Eğil burada.
Bak peki bak.
Eğil. Eğil.
Vur bak.
Of. Bana niye vuruyorsunuz lan?
<laughs>
Şöyle vuralım da şunlar gitsin.
Abi bori bak ya. Abi kaç kaç abi kaç. Allah'ını seversen kaç. Bu oyunu beraber getireceğiz. Of peki.
Hayır.
Abi ya o hack gebermiyor ki ya. Bori.
Şöyle. Hayır. Ah düştü. Ah be. Düştüm ben ya. Olamaz.
Abi buradaki nok nok abi ya. Sikiyorum doğru ya. Abi hack o.
Sen de mi düştün?
Ha? Abi hack o. Hayır ben
Aynen ya.
ya sen de kanka. Abi hack'e bak ya. Sikerim ya. Report edeceğim ya.
Et. Ay düşeceğim, hayır. Oh, düşecektim ya az daha.
Her boş ver.
Oh, kazandık.
Videonun sonra arkadaşlar.
Evet kazandım.
Diamond buldum. Lan. Tamam. Nice door. Bu arada XX'ini çekecek değiştireceğim.
Of ben bulamadım. Parkur. Parkurda hiç iyi değilim ben ya. Of bak düştüm.
Ben de.
Ben hemen düştüm.
Neyse, bu nasıl yapılıyor? Abi lütfen.
Bilmiyorum ki ben. Sallıyorum şu an.
Abi buldum. Alta tahta koymuşlar.
Bitti.
Bu ne lan?
Kaç? 880 dedim.
Bin ya. Aga bin aslında.
Olmadı. Hadi hemen. 15, 14, 13, 12, 11.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti.
Ben de bitirdim.
GG.
Ben de ikimiz yaptık. Sadece ikimiz yaptık.
Ne diyelim?
Şöyle yapalım. Öldün mü sen?
Evet. Burada çok başarılı.
Ben ölmedim.
Abi circesi nereye geçeceğim?
Oha. Oha adamda hack var. Team team.
Tim. Abi abi.
Oğlum bu ne ya? Çok lag var.
Bak ben.
O mouse dönmüyor lan. Ya böyle mouse'u ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar ki. Abi Allah'ını seversen bana saklan.
Sumo.
Allah'ını seversen bana saklan. Abi pek bana saklan.
Uf. Ya öldüm ya.
Oğlum neye bak ya.
Aynen hack ya.
Nice.
Sen de mi öldün?
Nice. Oğlum o Türk değilse. Aslında burada ot yazacağım yani. Tek ot yazacağım.
Oğlum ban yersin ne at?
Hakkımdan onu biliyorum o Türk. Türk o. Allah bilir.
Of. Öldüm mü?
O zaten Türk.
Ölmüşüm ya.
Ya. 100 abi. Ben 100. Aa.
111 yazdım. Olmadı.
Böyle 600.
Aga be saplamasyon gidiyorum.
Şöyle. Şöyle sağlı sollu kaçalım da bunda.
<laughs>
Allah! Of, öldüm.
Abi cici yazacağım yazdım.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone.
Arkadaşlar hilesi çok güzel adamın. Bu Türktür o. Yine valla Türktür yani. Bir de arkadaşlar thank you yazıyor ya. Thank you buraya bak ya.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Yani.
Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.